Bir forumdasınız, örneğin Kolezyum'da. Paranız ancak en üst sıralardan bilet almaya yetmiş. Heyecanla gladyatör dövüşlerini bekliyorsunuz. Bu bir ölüm kalım mücadelesi. Vahşetin kol gezdiği bu arenada biraz sonra bir gladyatör diğerini yenecek ve büyük ihtimalle yenilen hayatını kaybedecek. Kolezyum dolu, herkes çığlık çığlığa bağırıyor. İmparator kendine ait özel locasında her zamanki yerini almış. Vesta rahibeleri de oturdukları bölümden heyecanlı bir şekilde gösteriyi bekliyor. Hayal edebildiniz mi? Bu vahşet ortamını hayal etmesi güç değil fakat akla mantığa sığdırmak epey güç geliyor bana. Romalılar gerçekten böylesine vahşi bir oyundan keyif alıyor muydu? Gladyatör oyunları ne zaman ve nasıl ortaya çıktı? Bu oyunların arka planında neler vardı? İşte bugün bu sorulara yanıt arayacağız efendim. Tarihteki en ilgi çekici konular listesinde başı çekiyor gladyatörler mevzusu. Hakkında pek çok kitap yazılan, dizi ve filmlere konu olan, konu olmaya da devam eden tarihi bir mesele bu. Hadi gelin bu dosyayı incelemeye başlayalım, biraz didik didik edelim. Ben Can, yeniden hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüze konu olan kitabımız Fik Meijer tarafından kaleme alınan Gladyatörler, Dünyanın En Ölümcül Sporu. Kronik Yayınları tarafından basıma hazırlanan kitabı Uzay Can Ardal dilimize çevirmiş. Esas mevzumuza geçmeden önce yazarımızı biraz yakından tanıyalım isterim. Fik Meijer bin dokuz yüz kırk iki Leiden doğumlu. Leiden Üniversitesi'nde klasik çağ ve antik çağ üzerine eğitim almış. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında doktora çalışmalarını tamamlamış. Klasik çağ üzerine araştırmalar yürüten çeşitli arkeolojik alanlarda çalışmalar yapmış. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise Amsterdam Üniversitesi'nden profesörlüğünü almış. Gladyatör oyunlarının kökenine bakarak başlayalım istiyorum. Eski Roma tarihinde gladyatör oyunları aslında cenaze törenlerinin bir parçasıydı. Yakınlarını kaybeden aileler cenaze törenleri için bir takım dövüş gösterileri düzenliyordu. Esasen bu bir statü göstergesiydi. Aileler yakınlarının cenaze törenlerinde ne kadar şaşalı dövüş gösterileri düzenlerse kendi adlarından da o kadar uzunca söz ettiriyorlardı. Milattan önce dördüncü yüzyılın sonlarına doğru Roma halkının iki önemli eğlencesi vardı. Bunlardan biri araba yarışları, diğeri ise sahne gösterileriydi.
Bu eğlenceler bizzat devlet tarafından organize ve finanse edilirdi. Ludi adı verilen ve Roma tanrılarına ibadet edilen özel günler anlamına gelen bu dönemlerde bir tür festival atmosferi yaşanırdı. Örneğin Equirria adı verilen festival Tanrı Mars adına yirmi yedi Şubat ve on dört Mart tarihlerinde gerçekleştirilirdi. Consulia ise Tanrı Neptün adına yirmi bir Ağustos ve on beş Aralık tarihlerinde gerçekleştirilirdi. Eğlencelerden biri olan tiyatro gösterilerinin salt amacı halkı eğlendirmekti. Özellikle mim ve pantomim üzerine yoğunlaşan bu gösterilerde çoğunlukla gündelik hayattan çeşitli gülünç anekdotlara yer verilirdi. Zina, aşk, cinsellik, yalan, aldatma, cinayet ve şok edici bir takım hadiseler bu gösterilerin en bilindik parçalarıydı. Halkın daha büyük bir coşku ile takip ettiği eğlence ise kuşkusuz araba yarışlarıydı. Yarıştaki arabaların her biri dört farklı takımdan birine aitti. Bu takımların her biri farklı bir renkle temsil edilirdi. Bu renkler beyaz, kırmızı, mavi ve yeşildi. Hatta imparatorların ve senatörlerin de desteklediği takımlar mevcuttu. Örneğin Roma imparatorlarından Caligula'nın Yeşiller takımının sıkı bir destekçisi olduğu ve bir gününü çoğunlukla sürücülerle birlikte yemek yediği ahırlarda geçirdiği bilinmektedir. Milattan önce ikinci yüzyıla geldiğimizde ise Ludi adı verilen kutlamalara vahşi hayvan avı gösterilerinin de eklendiği bilinmektedir. Roma İmparatorluğu'nun hakimiyet kurduğu kıtalardan ve toprak parçalarından getirilen bu egzotik hayvanlara halk büyük bir ilgi göstermiştir. Tarihçiler Roma'da ilk gladyatör gösterilerinin birinci Kartaca Savaşı'nın başladığı milattan önce iki yüz altmış dört yılında görüldüğünü söylemektedir. Görünen o ki cenaze oyunları uzun yıllar içerisinde gladyatör oyunlarına doğru dönüşmeye başlamıştır. Örneğin Sezar'ın milattan önce altmış beş yılında uzun süre önce ölen babası için üç yüz yirmi çift kölenin katılacağı gladyatör dövüşü tertip etmek istediği bilinmektedir. Çünkü daha önce de bahsettiğimiz gibi ölen kişiler için düzenlenen gladyatör gösterileri ölenin yakınları için bir statü göstergesiydi. Roma İmparatoru Augustus'un gladyatör dövüşleri için hiç masraftan kaçınmadığını biliyoruz. Tarihi kayıtlar onun kendi, oğulları ve torunları adına pek çok gladyatör oyunu tertip ettiğini göstermektedir.
İmparator Caligula döneminde de hem Roma'da hem de İtalya'nın pek çok kentinde dövüşlerin düzenlendiğini biliyoruz. Anlatılanlara göre kendisi de arenada bir gladyatör olarak gösteriler gerçekleştirmiştir. Halkın oyunlara ilgisi giderek artınca daha büyük bir gösteri alanına ihtiyaç duyulur. Nihayet milattan sonra yetmiş yılında İmparator Vespasianus Roma'nın şanına yaraşır bir amfiteyatro inşa ettirdi. Bu antik tiyatroda elbette günümüzün en önemli eserleri arasında yer alan Kolezyum'du. Peki bu gladyatörler kimlerdi, nerede yaşarlardı ve gösterilere nasıl hazırlanırlardı? Gelin şimdi bu soruların cevaplarını arayalım. Gladyatörler aslında toplumsal sınıfın en alt katmanında yer alan çoğu köle erkekten oluşmaktaydı. Bu erkeklerden fiziken kuvvetli ve sağlıklı olanlar gladyatör ticareti yapanlar tarafından satın alınarak Ludus'a yani gladyatör okuluna getirilirlerdi. Aralarında elbette savaş esirleri ve mahkumlar da vardı. Zaman içinde gladyatör dövüşlerinin ruhuna kapılan kimi özgür erkeklerin de belirli sözleşmeler imzalayarak gladyatör okullarında eğitim alıp dövüşlere katıldığını biliyoruz. Hatta kimi senatörlerin ve atlıların oğullarının bile gladyatör olmak için gönüllü olduklarını da biliyoruz. Elbette imparatorlar da bu güç gösterisi ortamının cazibesine kapılmışlar ve arenaya çıkmışlar. Bu imparatorlar arasında daha önce bahsi geçen Caligula haricinde Titus, Hadrianus ve Marcus Aurelius da bulunmaktadır. Bir gladyatörün hayatı çoğunlukla dört duvar arasında geçerdi. Ta ki ölümcül bir dövüşte sırası gelene ve hayatını kaybedene kadar. Ara vermeksizin her gün dikdörtgen bir alanda antrenmanlar yaparlar. Kışla tarzı küçük bir hücrede yatıp kalkarlardı. Yemeklerini gerektiğinde tedavi gördükleri hastanenin yanında bulunan büyük bir yemekhane alanında yerlerdi. Silahları ise güvenli bir cephanelikte saklanırdı. Gladyatör okulunun bir yöneticisi vardı. Bu yönetici aynı zamanda bir tüccardı. Bu okulların en üst halkasında ise imparatorluk görevlileri bulunurdu. Elbette her okulun son derece sıkı güvenlik önlemleriyle çevrili olduğu bilinmektedir. Dövüşçülerin düzenli olarak sağlık kontrolleri yapılırdı. Onları düzenli olarak muayene eden doktorlar da vardı. Bunlardan en ünlülerinden biri Doktor Galenos'tur. Kendisi aynı zamanda Marcus Aurelius'un da özel doktorluğunu yapmıştır.
Elbette ki gladyatörlerden güçlü ve sağlıklı olmaları beklenirdi. Çünkü onları satın alan kişi bir para harcamış ve onlara ciddi bir yatırım yapmış olurdu. Bunun karşılığını alabilmek için de onları en zorlu mücadelelere hazırlamak isterdi. Gladyatörler genellikle dövüşlerden bir şekilde sağ çıkmayı başarmış ama yara aldıkları için oyunlara devam edemeyen eski gladyatörlerden ya da emekliye ayrılmış gladyatörlerden oluşurdu. Emekli bir gladyatör düşünüyorum. Düşünmesi biraz ilginç geliyor bana. Peki elbet bir şekilde öleceklerini bildikleri halde bu sürece ve zorlu eğitimlere nasıl dayanmışlardı? Buna net bir yanıt vermek güç gibi geliyor bana. Ben kaybedecek bir şeyleri olmayan ve ancak alınıp satılabilen bu güçlü adamların başka çareleri olmadığını düşünüyorum. Elbette aralarında bu ölüm savaşından tedirginlik duyanlar da olmuş. Seneca mektuplarında intihar eden gladyatörlerden bahsetmiş, hatta toplu intiharların olduğu kayıtlar bile mevcutmuş. Kitapta yazarımızın bahsettiği ilginç bilgilerden biri de kadın gladyatörlerin varlığıydı. İmparator Nero zamanında kadın gladyatör oyuncularının toplumda epeyce normalleştiği görülmektedir. Nero'nun arenada dövüşmeleri için Etiyopya'dan erkekler, kadınlar ve çocuklar getirttiği bilinmektedir. İmparator Domitianus'un ise bir keresinde kadın gladyatörlerin meşale ışıklarının altında kadınlarla ya da cücelerle dövüştüğü bir gece gösterisi düzenlediği anlatılmaktadır. Bu bilgi de çok ilginç geldi bana. Roma İmparatorluğu gerçekten enteresan insanlarmış. Yazarımız sadece çok az sayıda gladyatörün kendi özgürlüğünü satın alabilecek, evlenecek ve gladyatör okulunun dışında makul ölçüde rahat bir yaşam sürecek kadar para kazanabildiğini söylemektedir. Çoğunun bu kanlı ölüm oyunlarının sonunda elbet öleceğini bilerek arenaya çıktıkları ise bir gerçektir. Gelelim Kolezyum'da bir gösteri gününe. Biraz hayal kuralım. O dönemde yaşamış bir Romalı olduğunuzu hayal edin. Güne başlar başlamaz üzerinize kıyafetinizi geçirdiniz ve elinizdeki biletle birlikte doğrudan arenaya gittiniz. Sabah öncelikle arenadaki vahşi hayvan gösterisini, ardından vahşi hayvan avı gösterisini izlediniz.
Öğle vakti ise komik gösterilere ve atletizm yarışlarına tanıklık ettiniz. Aynı zamanda birkaç mahkumun idamını izlediniz. Ara verildiğinde hemen Kolezyumun yakınındaki bir büfeye gidip bir şeyler atıştırdınız. Ardından arenaya geri döndünüz. Koltuğunuza oturdunuz ve heyecanla beklemeye başladınız. Çünkü birazdan gladyatör dövüşleriyle start verilecektir. İşte Roma'da klasik bir gösteri gününün programı bu şekildeydi. Seyircilere baktığımızda halkın oturma yerlerinin sosyoekonomik durumlarına göre belirlendiğini görmekteyiz. Beyaz togalar giyen toplumun en önemli kesimleri genelde en aşağıda, arenadan dört metre kadar yükseltilmiş platformlarda otururdu. İmparatorsa elbette en iyi mevkiye sahipti. Kendisine ait özel locasında otururdu. İmparatorun tam karşısında ise oyunların organizatörüyle Vesta rahibelerinin ayrı bir locada oturduğu bilinmektedir. Ben özellikle Vesta rahibelerinin gösteriye katılmalarını pek çok açıdan enteresan buldum. Fakat belki bir başka bölümün konusu olur. Vesta rahibelerini araştırıp onlar üzerine konuşabiliriz. Kişiler ne kadar az değerlilerse koltukları da o kadar üst sıralarda bulunurdu. Yukarı doğru çıktıkça toplumun en alt kesimine rastlardınız. Aslında bu oyunlar imparatoru ve halkı bir araya getiren bir tür katalizör görevi de görmüştür diyebiliriz. Böylece halktan insanlar belki de ilk kez Roma İmparatoruna bir şekilde seslerini duyurma imkanına sahip oluyordu. Öğleden sonra gelip çattığında gladyatör dövüşlerinin başlayacağının bir işareti olarak öncelikle pompa adı verilen tören alayı sahneye çıkardı. Gösterilerden bir iki gün önce gladyatörler halka tanıtılırdı. Onlar hakkında detaylı bilgiler verilir ve ziyafetler tertip edilirdi. Kuşkusuz bazıları bu ziyafetleri son ziyafetleri olarak görürlerdi. Çünkü ertesi gün içlerinden biri ya da o yemekte gözlerinin içine baktıkları arkadaşları hayatını kaybedecekti. Bu da ilginç bir deneyim, enteresan bir psikoloji. Gladyatör dövüşçüleri öncelikle uvertür olarak bilinen bir ısınma alıştırması yapardı arenanın içinde.
Baş hakem işaret verir ve gladyatörler gerçek oyunlara çıkmak için arenayı kısa bir süreliğine terk ederlerdi. Keskin demirler ve kılıçlar, silahlar arenaya getirilir ve onların keskinliğinden emin olunurdu. İlk gladyatör dövüşü başlayacağı zamansa orkestranın hareketli ve ritmik bir müzik çaldığı bilinmektedir. Ne de olsa bu oyunlar seyircisiyle var olmuştur. Amaç da her türlü olabildiğince seyirciyi eğlendirmek ve onların coşkusunu artırmaktır. Eh sonrası malum efendim. Bir gladyatörden biri hayatta kalacak, diğeri ise hayata veda edecektir. Ölümcül darbeyi alan gladyatör için halk bazen baş parmaklarını ters yöne çevirir, ya ölüme onay verir ya da onun sağ kalmasını işaret edebilirdi. Yazarımız bu ters ya da düz tutulan baş parmak mevzusunun hala bir tartışma konusu olduğunu söylemiş. Bazen bazı kaynaklarda kesinleşmiş gibi aktarılıyor. Ondan da bu yüzden bahsetmeden geçmek istemedim. Hristiyanlığın ortaya çıkması, pagan adetlerine son verilmesi ve benzeri gibi nedenlerle üzerindeki ilgiyi kaybetmeye başlayan gladyatör oyunlarının izleri bir müddet sonra arenalardan silinmeye başlar. Elbette gladyatör oyunları sonsuza kadar devam etmez. Lakin hikayesi gördüğümüz üzere günümüzde hala merak uyandırmaya devam ediyor. Nihayet bölümümüzün sonuna geldik efendim. Dur, daha Spartaküs'ten bahsetmedin dediğinizi duyar gibiyim. Spartaküs'ü başka bir kitapla başka bir bölümde ele almak niyetindeyim. Bu konulara muhakkak tekrar geri döneceğiz. Bu aralar biraz antik çağ tarihine meyletmiş durumdayım fakat tarihin farklı dönemlerinden farklı kitapları da ele alacağım bölümler de gelecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı ve keyifli bir bölüm olmuştur. Bir sonraki sefere başka bir kitapla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.